Evet arkadaşlar, Don't Starve'ın yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Şu çalıları toplayayım da. Ee, geçmiş bölümde şey falan iki tane tavşan yakaladık. Şu onları almayacağım. Havuç, havuçlara ihtiyacım yok şimdilik. Ben şunları alırım. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Hala şu şeyler arıyoruz arkadaşlar. O saat kaç? Tam daha var. Aa bir dakika. Arkadaşlar bölüm inanılmaz kısa sürecek. Ee, bunun için üzgünüm. Çünkü e, şey almam gerekiyor. Pide almaya gitmem gerekiyor. O yüzden biraz kısa sürecek bölüm. Şimdiden onun için üzgün olduğumu belirtiyorum. Keşke birinci bölümü daha uzun yapsaydım ya. Tüh, şunu da yiyeyim de. Şimdi bu şeyler nerede? Şu köşede olabilir mi acaba? Olamaz. Ya çiçek şapkamız bitiyor. Olsun. Bitsin. Ne olacak ki? Şuraya araç bakmadım ya. Şuraya baksam mı ki acaba? Bakmayacağım ya. Bol bol şey var burada. Tavşan. Ne yani? Huzurlu bir şeyimiz var mı üstümüzde ya? Bakayım, şu var. Ama buna da ihtiyacımız olabilir. Yani. Vallahi gidiyoruz abi bir yerlerde. Bilmiyorum. Şu buzdolabı parçasını bulmak için ilerliyoruz hala. Umarım buluruz. Yani şunları biraz alayım da. on tane. Tamam. Bir süre idare eder. Biraz iki tane daha toplayayım. Çok tüketiyoruz çünkü arkadaşlar. İnanılmaz çok tüketiyoruz. Onun için gerekiyor bize. Hmm, şey var. Örümcek. İyi, burada örümceğin olduğu iyi oldu ha. Yerini de biliyoruz artık. Bir aşağı doğru bir gidelim. Sınırları şuraya bakmadık. Bakmamıza da gerek yok zaten. Akıl sağlığımız gayet iyi durumda. Yalnız yağmur yağarsa sıkıntı olabilir. Şu ne lan? Ha, tavşanmış. Biraz çiçek mi toplasam ya? Yani gerek yok ya, toplamayacağım. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. İki tane daha toplayayım. on yedi, on sekiz. İyi, iyi, iyi durumdayız. Şunları da atmıyorum ha. Ha, şunu da al. İyi, gidelim bakalım ya. Nereye gidiyoruz? Aha. Bu ne lan? Aa, şey parçası alırım. Portal parçası. Yalnız nereye koyacağım? Şuraya koy. Şunu ye. Sen topla. Heh. İyi, bayağı bir şey bulduk da. Eve nasıl geri döneceğiz? Böyle bir sıkıntımız var. Şöyle şuraya da çizeyim. Yani. Bilmiyorum ne yapacağız. Şunu alırım. Ne oldu? <laughs> Dalayım mı la şuna? Dalamıyorum ki. Heh, kaçtı zaten. Aa, yakalıyordum la sanki. Neyse yürü. Vazgeçtim. Buzdolabı parçasını bulmam gerekiyor. Şöyle çiçek toplasa toplamayacağım ya. Henüz ihtiyacım yok. Abi ya. Buzdolabı parçası bulmak ne kadar sıkıntıymış ya. Üf. Yani gezmeyeyim diyordum. Hani evimi, yurdumu ayarlayayım diyordum ama olmuyor arkadaşlar. Şunu yiyeyim. Buzdolabı parçasını bulmam gerekiyor. Evet. Bir dakika. Bu nereden yapılıyordu? Şuradan mı yapılıyordu? Papirüs. Sanırım şuradan. Yok buradan değil, şuradan. Ice Fall. Ice Fall. Bilmiyorum. Şuradan yapılıyordu. Şu papirüs. Yani şuradan, şuradan tamam. Yok buradan da değil ya. Neyse ya ama. Şuralara bakmadık. Oralarda bir şey olabilir mi acaba? Bir gelmişken bakalım ya. Vallahi. Bir yüzde doksan, doksan sekiz şeyimiz var. Ee, sağlığımız gayet iyi durumdayız. Ya buralarda olmasını beklemiyorum ya. Buralarda değil o şeyler. Yani hiç, hiç sanmıyorum yani burada olduğunu. Şapka. Şu an yapabiliyorum şapkayı da. Bilim makinesi yok. Bilim makinesinin yanında yapmam gerekiyor tabii ki. Ateş yakabiliyoruz. Hmm. Şu tarafları, şu şeridi gezmemişim ha. Şöyle. De bir şey olduğunu da sanmıyorum orada ya. Vallahi. Yukarı doğru çıkalım biz en iyisi. Şunu da alayım. Tamam. Şunu da alayım hatta. Tamamdır. Hadi bakalım. Örümcek. Adam kız Allah. Şunu alayım da ne yapacağım ki ben bunu? At at yere at. Şu çiçek şapkası bitsin de bir yerim daha olur böylece. Gel gel sen al. Ha. Ya gene mi et? Et ihtiyacım yok arkadaşlar. Sen de al. Heh, onu alırım işte. O iyidir. Şunları da alayım. Gece olmak üzere. Evet, gece olmak üzere arkadaşlar. Şu yukarı doğru çıkayım da ne kadar çıkabilirsek kârdır arkadaşlar. Lar lar lar. Aha, çimenler var lan. O çimenler toplasam mı? Topla topla. Oha, bir sürü şey var. Yemiş. Akıl sağlığım niye düşüyor benim hala ya?
seksen sekiz. Gece olmak üzere. Aa, önceki evimiz burasıydı. Bir dakika, burası mı? Aslında buraya ev, ev kurmak için gayet güzel bir yer. Tamam. Şuraya ateş yakalım da. Yakalım mı? O ne lan? Ses geliyor. Şu yukarı ateş kuracağım. Hatta yok, şuraya. Yukarı kurayım ya. Yukarıda ne var bilmiyorum. Oha, şeyler var. Kurdum lan. Lan. Heh, kur kur. Eyvallah. Şunları alırım. Şurada da var. Eyvallah. Biraz şunlardan pişirelim. üç, dört tane, beş tane yeter. Şunları yere at. Bunları ye. elli üç. Oh, yarasın. Sanırım fazla aldık. Yani fazla pişirdik daha doğrusu. Neyse, iki açlık daha düşsün. Hatta üç. Ondan sonra şunu da yiyeceğim. Ve şunu geri alıp yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakayım, seksen yedi. yüz. Oha. <laughs> Vallahi dayanamadım, yedim arkadaşlar. Bakayım. Bir sek-, ee, en fazla on dakika sonra veda edeceğim arkadaşlar bu bölümü. Üzgünüm. Oraya ellemeyeceğim. Yeterince şeyimiz var. Uf, şeyi bulamadım ya. İyi değil. Hiç iyi değil. Bunlarda şey var mı? Tentaklı yok değil mi? Aha, şeyimiz bitmiş, güzel. Oha. Akıl sağlığı inanılmaz düştü yine. Şunu al. Ne topladık biz? Ha, şundan. Lan zaten full. Bak yüzde on. Ha, bırak. Bunu zaten ben bırakmıştım sanırım. Evet. <laughs> Ben bırakmıştım. Yukarı evimize mi gitsek önce ya? Vallahi hiç bilmiyorum. Evimiz diyebileceğimiz başka bir yerde yapabiliriz aslında. Bakayım. İyi. Şey, ee, kalıcı ateş kurabiliyorum zaten. O konuda sıkıntı yok. İyi. Akıl sağlığımız da gayet iyi durumda. Oha, altın. Bir tane daha altın var lan.
Bu ne? Vallahi bilmiyorum ne olduğunu. Şu an şunu yiyeyim de şunları alayım. Evet. Onları alırım. Lan yeni bir yere daha doğru gidiyoruz bakalım. Oha şey. Aha makine parçası. Aa spear. Şimdi ne atacağım ben yere? Sıkıntı orada. Hmm, şunu atamam. Şunları, şunları atarım artık. Yapacak bir şey yok. Daha sonra şey yapabiliriz. Aa bu ne lan? Bir de şimdi ben ne atacağım gene yere? Şunları atıyorum. Şunu al. Tamam aşağı. Sanırım buradan aşağı gidince şeyi bulacağız. Ee, beklediğimiz, istediğimiz şeyi. Yani bilmiyorum, sanırım burada aşağıda gidince buluyorduk. Emin değilim. Niye? Şunu al. Al. Heh. Umarım. Aha, şunu kırarım. Kırarım da neyle kıracağım? Şuna ihtiyacımız var mı ya? Neyse. Neyse neyse yani. Lan mezar kazabilirdik ya. Tüh. Vallahi. Taş var lan hep yerde. Vallahi iyiymiş. Onu aldım. otuz, otuz bir oldu, güzel. Şunu aldım. Allah mı? Da, aa alamadım. Şunu al. Burada da var ha. Şunu al. Ye. Şunu al. Ulan bayağı bir şey varmış. Şey girişi. Hatta yapayım da şey yapsam mı ki? Yapmayacağım, boşver. Tavşanlarımız burada. Yukarıda bir şeyler var mı? Kaçırdığımız, istediğimiz yok. Boşver. Aşağı doğru gidelim. Buzdolabı parçası için hala arama, arama taramalarımız sürüyor arkadaşlar. Ama iki tane par- portal parçası buldum. Hı. O da güzel. Yani o da bir şey. Orada bir şey var mı? Yok. Saat kaç? beş dakika daha giderimiz var arkadaşlar. Lan bir şey bulamadım ya. Çok kötü. Allah Allah. Neredeydi ki bu şey? Ee, neyse arayalım bakalım. Sanırım şu taraflardaydı ya. İyi de o taraf daha fazla o taraf yok ki. Ya şuralarda da olabilir. Üf, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok.
Şu envanterimizde bayağı bir şey var. Ee, la yukarıda da papirüsümüz kaldı ha. Papirüsü almadan gitmem. Harbiden gitmem. Yani orası evimiz arkadaşlar. Orada bir şey alalım. Hani fit olalım yani. Şu arı şapkasını da hani özellikle kullanıyorum ki hani envanterimizde yer açılsın maksat yani. Ulan ne yapacağız ki? Şu taşları alayım bari. Onu da al. Çakıl taşını da al. Onu da al. Bunu da al. Heh. Yürü. Şimdi orayı çizdik. Tamam. <clears throat> Bir gidelim şöyle bakalım. Fışır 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 gidiyoruz. Hadi bakalım. O şey yem, yem alabilir. Neyse boşver, yemem almayacağım. Yürü ya. Çok oyalanıyoruz. Taşları da almayacağım. Hiçbir şey almayacağım. Sadece ilerleyeceğim. Wormhole. Bu nereye gidiyor ki acaba? Akıl sağlığımızı düşürüyor bu wormhole. Hole, biliyorum. Ama gireceğim. yetmiş beş, on beş düşürüyor. Hayvanın oğlu Sabuha. Neyse. Olsun, on beş koymaz bize inşallah. Bırak. Onu al. Onu da bırak. Niye topluyorum böyle, toplayıp bırakıyorum? Zaten yüzde yüz şeyimiz var. Ee, şey için arkadaşlar, bu akıl sağlığının yükselmesi için. Aslında toplayıp on iki tane yapsam daha iyi olur ama neyse artık. Ama şey var lan. Aman dur. Dayanamadım. Dayanamayacağım, kazacağım ben orayı. Kaz kaz. O ne? Bir dakika. Red gem. İyi de ben şimdi bunu nereye koyacağım? Al. Hmm. Ateş yakayım. Yak. Şunu, şunu pişir. Bir tane. Ye. Şunu da pişir. Biliyorum bunlardan çok güzel yemekler olurdu ama kısmet değilmiş. Onu al. Şunu da al. Al al. Heh, eyvallah. Akıl sağlığı. Şunlar gerekiyor. Yine akıl sağlığı için şunları da pişireceğim.
Kaç? altmış sekiz. Biliyorum şey sağlığı düşürdü. seksen iki. doksan yedi güzel. Zehirlenmem değil mi lan? Yok, bu zehirlenmez. Tamam, güzel. Aa lan. Tüh. Hay Allah, onu unuttum ya. Biliyorum akıl sağ. Oha. Ha, yemek de düşüyor. altmış sekiz. Şu şeylerden yiyeyim biraz. üç tane yeter. Ye. yüz. Tamam. Aa, gece oldu lan. Tüh. Biraz şundan yapayım. Bir tane yapmam yeterli zannedersem. Şunu da pişirip de yiyeyim bari. Pişir. Kaç? doksan sekiz, doksan yedi falan böyle bir şeyler olsun da o zaman yiyeyim. Yalnız ateş sönecek gibi ha. Sönmez değil mi? Sönmez sönmez, ne olacak? doksan altı. doksan beş olsun. Heh. yüz. Evet. yüze yüz. <laughs> Çok iyi. doksan ikide akıl sağlığı. Yani bildiğin mükemmel durumdayız arkadaşlar. Harbiden. Yalnız gündüz olur mu ki? İnşallah olur. Vallahi aslında biraz bir müsaade istesem ve şey yapsam çok güzel olacak. Ee, bizimkilere ekmek var mı diye sorsam. Şunları yesem mi ki? Neyse, daha sonra. Evet, biraz müsaadenizi istiyorum arkadaşlar. Çok kısa. Hemen geliyorum. Anne pide, pide kaç tane lazım anne? Üç tane alayım. Arkadaşlar, e, sanırım burada veda etmek zorundayız. Yani biraz daha mı ilerlesem ya? Vallahi bilemedim ki. Hiç, hiçbir fikrim yok. E, ilerleyelim bakalım ya, ne olacak. Lan nereye doğru gidiyoruz ki hiç bilmiyorum ya. Hep şu buzdolabı parçası yüzünden ya. Ya sizden korkan sizin gibi olsun lan. Sırf pislik. Dalarım bak ha. Dalsanız ne olur? Kaç yazar? Vur bir tane. doksan dokuz. Bir can götürüyor. Bir can götürsen ne, götürmesen ne. Buraya dalacağız arkadaşlar. Daha sonra oranın, oranın icabına bakacağız. Yani hiç merak etmeyin o konuda. Endişeniz olmasın. Şu aşağı doğru mu gitsem, şu tarafa doğru mu gitsem? Hiç bilemedim ki ya.
Şurada ballar bölgesi. Evet. Onu biliyoruz. Ama burada da ballar var. Ha, sus. Ağzına tüküreyim. Ama çiçekler var, ballar. Oo. Oo, oh. Burası çok şeymiş, e, bereketliymiş arkadaşlar. Şu tarafa doğru mu gitsem? Şuralarda. Şuralara gideyim. Orada bir şey bulabiliriz yalnız. Arkadaşlar görüşmek üzere.